Eğer tevbelerimizde samimi olursak bir müjde daha var. Furkan suresinin 70. ayetinde Rabbimiz günahlarımızı da sevaplara dönüştürebilir. Bu da bizim ihlasımızın ölçüsünde gerçekleşecek bir ilahi lütuftur. Kabul edilmeyecek günah var mıdır sevgili kardeşlerim? Devam edelim. Birkaç dakikamız kaldı. Çok mail alıyorum. Hocam çok çok zina ettim. Eşcinsel tavırlarım oldu. Şöyle şöyle hak gaspında bulundum. Bana tövbe var mı? Aziz kardeşlerim, siz günahlarınızı gözünüzde büyütünüz. Mümin olmanın gereğidir. Ama Rabbinizin lütfunun büyüklüğü önünde sizin günahlarınızın pek küçük kalacağını da biliniz. Bağışlanmayacak, tevbesi yapılmayacak bir tek günah yok. Yani şartlarına riayet edersek her an hayatımıza tertemiz bir merhale ile başlama imkanlarına sahibiz. Bu da bize Rabbimizin mahza lütfudur.